Ne kadar böyle ihtişamla, özenle kendini saklıyor. Bana niye cevap vermiyor? Nedir bu şiir dediğimde bana bir şiir yazdı gönderdi. Ve o şiir neymiş? Size müsaadelerinizle okumak istiyorum. Yaşlanınca öyle olur.
Gözlük mü arıyor?
Değil mi abi? Verirsen iyi olur. Yazması kolay. Kolay da anlatması zor. Gönlün dışa akışı selidir şiir. İçinde sevda, dert, hasret kaynıyor. Mecnun'un Leyla'sız çölüdür şiir. Bazen bir koşmadır yahut da destan, güzelle şenlenir bağ ile bostan. Seven yüreklere her yer gülistan, divane bülbülün dilidir şiir. Hiciv olur, düşündürür, güldürür. Yergi olur, yavaş yavaş öldürür. Derin derin manalara daldırır. Bakarsın uslanmaz, delidir şiir. Kalemidir, kelamıdır ozanın. Kelime kelime kuyu kazanın. Ne okuyanındır ne de yazanın, insanlığın ortak malıdır şiir. Bin yıllardır yazılan ve okunan, halı gibi ilmek ilmek dokunan, gam kedere boğan, coşup şakınan her toplumun ana dilidir şiir. Bir mahrur bestedir, bir hüzzam şarkı, neşe hüzün sarar ev ile barkı. Ya uzun havadır ya da oynak türkü, sazların en hassas telidir şiir. Şiir yazar, şiir okurum çoktan, sanmayın bu hüner kara bıçaktan. Söz bende, çıksa da ilhamım haktan, o yüzden sevgiyle doludur şiir. Bu şiir sizlere özel selamı olan sevgili kardeşim, arkadaşım hem de köylüm Baki Karabıçak kardeşime aittir. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize hürmetim. Sağ olun, var olun.